Silahımızın durumu nedir?
Hazır olmak üzere efendim. Raporu görmek ister misiniz?
Rapor falan istemiyorum. Sonuç istiyorum. Üstün gezegen yok etme makinasını istiyorum. Hemen!
Tabii ama o makina dünya ile birlikte bizim robotu da yok etmesin.
Bildiğim şeyleri bana hatırlatma huyundan bıktım komutan. Tabii ki yok edecek. Her şeyi yok edecek. O robot ya benim olacak ya da kimsenin. Onu o dünyalı maymunlara kaptırmaya hiç de niyetim yok.
Çok güzel. Yemek hazır, tatlı hazır, kumanda da elimde. Yüzyılın fırtınasına hazırım. Yüzyılın güreş karşılaşması başlıyor.
Güzel, ben de şu profesyonel güreş olayını ne zamandır merak ediyordum zaten.
Al, biraz domuz cipsi ye. İnan bana çok beğeneceksin. Böyle bir şey yemiş olamazsın.
Nedense şüphelerim var. Belki böylece dövüş tekniğinizin mantığını daha iyi anlarım, öyle değil mi?
Mantık mı? Ha. Teknik mi? Ha.
Hayır. Hayır! Hayır!
Kablo koptu galiba.
Sorunu buldum galiba. Bu şeyin güç kaynağı yetersiz. Biraz arttırmamız gerekiyor.
Eminsin değil mi Kup? Unutma karşındaki bir televizyon. Ha?
Hadi güven bana. Sadece ters kontak yaptıracağım. Ne var ki bunda?
Bu da ne?
İşte hepsi bu kadar.
Living here in Jersey, fighting villains from afar. You gotta find first gear in your giant robot car. You dig giant robots, I dig giant Robots, we dig giant robots, chicks dig giant robots. Nice.
Televizyon yemeği.
Hepsi bu mu yani?
Fena değil. Hiç fena değil.
Fena değil ha. Hadi oradan, ben kazandım. Rahat koltuk benim.
Paylaşsanız olmuyor mu acaba?
Paylaşmamıza gerek yok çünkü tartışmaya bir son vereceğim. Nasıl?
Ama Kup, onları içersen midem patlar.
Tabii tabii. Kaybetmek işine gelmiyor. Karşında bu işlerin adamı var.
Ben çok ciddiyim. Bir arkadaşımın kuzeni bu şekilde ölmüş.
Televizyonu hallettim desem bu ilginizi çeker mi?
İnanamıyorum. Neden şimdi? Neden? Tam da başlayacakken.
Zaten daha iyi bir sürücü olma kursum vardı. Bunlarla vakit kaybetme bence.
Ama ben böyle öğreniyorum işte. Nasıl bu kadar iyi oldum sanıyorsun? Televizyon sayesinde.
Hala çalışmıyor.
Kup, bırak artık. Alt tarafı bir televizyon. Dünya onsuz da dönebilir.
Hayır, hayır. Buna asla izin veremem. Aklıma gelen her yolu denedim. İşe yaramıyor.
He, baksana belki de uyduda bir sorun vardır.
Uyduda mı? Evet, sorun uyduda olmalı. Neden daha önce düşünemedim ki?
Oraya vardığımız zaman ne yapmayı düşünüyorsun peki Kup?
Ne yapayım? Tamir edeceğim.
Tamir mi? Diğerlerini tamir ettiğin gibi mi?
Kup, bence daha iyi bir plan yapsan iyi olacak.
Bu da nereden çıktı böyle?
Emin değilim ama bulabildiğim bilgilere göre uydu yoluyla radyo ve televizyon dalgalarını yutuyorlar.
Ne yani? Sinyalleri mi yiyorlar?
O zaman programları da yiyorlar.
Daha iyi bir tanım bulana dek evet.
Bu hayatım boyunca başıma gelen en kötü şey. Bu felakete hemen bir son vereceğim.
Nereden geliyorlar?
Ayın arkasında bir şey var. Kup, durumu tam olarak anlamadan sakın saldırıya geçeyim deme.
Saldırı mı dedin? Neyse ki kolay oldu.
Evet, genelde kötü adama kalmadan şehri biz dağıtmış oluyoruz.
Sanırım bizim çok daha büyük bir sorunumuz var.
Vay canına, işte her gün görmediğimiz bir şey.
Bu şey kesinlikle uydu sinyallerini yutuyor çocuklar. Televizyon dalgalarını kullanıyor.
Acaba kaynağı neresi?
Bana sorarsanız bir tür uzay dalgası ya da elektrik fırtınası ya da bilmem. <laughs>
Tabii, eminim dünyanın başına gelenin televizyona yaptığın şeyle ilgisi yoktur Kup, öyle değil mi?
Ama ben bundan çok daha büyüklerini yendim.
Hayır, yenmedin. Bu şey koca bir gezegen.
Hiç önemli değil. İcabına bakarım. Ben bir Jersey çocuğuyum. Yeni bir plan yapalım.
Eve dönüp her şeyi unutabiliriz. Belki o da gider.
Belki zayıf noktasını buradan yakalarım.
Zayıf olmasa ne yazar? Yeah!
Bu iyiydi. Bir de işe yarasaydı mükemmel olacaktı.
Bakıyorum hiç oralı olmuyorsun.
Ne? Eve dönüp her şeyi unutalım dedim ya.
Çok geç. Ya!
Aa!
Böyle halledemeyeceğiz.
O halde önerilerinizi açığım.
Ah!
Kurtulamıyorum.
Kup, ateşleme sistemini kullan.
Çalışmıyor.
Bizi içine çekiyor.
Sıkı tutunun.
Demek böyle bitecekmiş. Ölümüm hep cyborg ninjalar ya da daha havalı bir şeyin elinden olacak sanıyordum.
Ah! Ah!
Aa!
Sırada bir gerçek yaşam maratonu var. En sevdiğiniz şeyler 24 saat burada. Gerçek insanlar.
Kup, asit bizi saniyeler içinde eritir. Jetleri ateşle.
Jetler, jetler. İyi ama jetler nerede?
Hayır!
Üzgünüm çocuklar.
Dinle, asitten uzak kaldığımız sürece güvendeyiz demektir.
Şimdi ne yapacağız?
Her şeyden önce bu şeyi durdurmanın bir yolunu bulmak zorundayız, tamam mı?
Yani oturup bekleyelim mi?
Bu bana uyar. Sanırım bu şeyin iç tasarımını gözden geçirmeliyim.
Kaçın, dev böcekler geliyor.
Fena görünmüyorlar. Bana bakın, biraz yavaş olun. Robotum kirleniyor. Piu piu. Na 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 na. Piu piu.
Kup, nereye gidiyorsun?
Bir şekilde buradan çıkmak zorundayız.
Ama neyse ki bitti.
Ah, bu da neydi?
Uydularımızdan bazı sinyaller geliyor. Sanırım bizi hala izliyorlar.
Benim uydumdan mı? Nerede şimdi?
Sinyaller tam şu taraftan geliyor.
Çok güzel. Uyduyu bulmanıza çok sevindim ama hala bu canavar böceklerin arasında sıkışıp kalmış durumdayız. Acaba daha kötü ne olabilir?
Bakın, yanılmıyorsam bu şey en büyük radyo ve televizyon dalgalarını yiyerek besleniyor. Yani tüm dünyayı.
O zaman bu yaz yüzyılın en büyük güreşçisinin kim olduğunu ancak bu şeyden kurtularak öğrenebileceğim. Öyle değil mi?
Elimizdeymişken dünyayı da kurtarırız artık.
Ha evet, o da var.
Şuraya bakın. Bu şey uzayda yoluna çıkan bütün radyo dalgası yayan cisimleri yutarak ilerliyor. Ondan kurtulmak zorundayız. Bunu yapma.
Şu anda evlerinde yüzyılın karşılaşmasını bekleyen binlerce insan bana güveniyor.
Kup, o şey bizi parçalar.
Hayır, bütün olay zamanlamada.
Bundan emin misin acaba?
Bu şey mağara savaşlarının 12. seviyesine benziyor.
Kup o seviyeyi 2 dakikada geçmişti. Dünya rekorudur.
Dünya rekorumu çok teşekkür ederim.
Affedersin ama dikkatini dağıtmasak iyi olacak. Yine o yaratıklar!
Ucuz atlatabiliriz. Tamam, 12. seviyeye pek benzemiyormuş. Çocuklar, burası gitgide iğrençleşiyor, öyle değil mi? Burası neresi acaba?
Bu şey neredeyse senin kadar obur dostum.
Neredeyse. Olamaz. Hayır.
Şuraya bakın.
Hayır. Hayır. Olamaz.
Baksanıza.
Evet.
Pekala, şimdi ne yapacağız?
Buradan hemen kaybolacağız.
Nasıl?
Nasıl?
Şu eski yöntemle.
Kiva, çıkış ne tarafta?
Bence şu şeyin ağzını takip edersek bulabiliriz.
Güzel.
Ne yaptığından gerçekten emin misin Kup?
Yapmayın, hayattayız öyle değil mi? Olamaz, yine mi bunlar? Evet, bu da geçti gitti.
Kup, bu şey hala dünyaya doğru tam yol ilerliyor. Gezegeni yok etmesine engel olmak için birkaç dakikamız kaldı.
Yeter. Ben artık çok sıkıldım. Gezegenimi yemeye kalkıyor. Asidiyle robotumun boyasını mahvediyor. Üstelik onun yüzünden program kaçtı. Bu televizyon yiyen canavarın canına okuyacağım. Benden bu kadar. Önerisi olan?
Gezegen büyüklüğünde ve televizyon dalgası yiyen bir şey nasıl durdurulur?
Fazla yemesini sağlayamamamız kötü. Ben de hep işe yarıyor.
Hayır, yaramıyor.
Evet ama sonuçta insan fazla yediği zaman midesi bozulur, öyle değil mi?
İşte bu.
Neymiş o?
Madem radyo televizyon dalgası yiyor, aşırı yükleme yaparız.
Nasıl yapacakmışız?
Megas'ın elektromanyetik torpidosunu biraz değiştirmem yeter. Şok yüzünden aşırı yüklenecek ve havaya uçacak.
Güzel.
Evet, sanırım başaracağız. EMP torpidosunu ateşleyin.
EMP torpidosu bu muymuş?
Ne oldu?
Ha, yok bir şey.
Kup,
Kup!
bu şey büyüyor.
Kup, ne yaptın sen?
EMP torpidosu nasıl bir şeydir nereden bilecektim ki? Daha önce hiçbir şey yapmadı. O yüzden biraz üstünde oynamıştım.
Biraz mı? Ne yaptın ona?
Onu buzdolabı mı yaptın?
Ama en sevdiğim şeyleri içine koydum. Kurabiye, jöle, peynirli biftek, gazoz, mısır cipsi, domuz soslu pizzayı bile.
Ne yani? Doğru mu anlıyorum? Az önce o canavarın midesine mısır cipsi ve gazoz mu yolladın?
Yapma. Bu sadece şehir efsanesi. Yalan mı?
Bu gerçekten harika olacak.
Kup, hemen çıkar bizi buradan, hadi.
Uğraşıyorum.
Durun. Bunu görmek istiyorum.
Sanırım kurtulamayacağız.
Efendim, gezegen yok edici devrede.
Onu uzaya salın ve saldırı için hazırlayın. Ateş!
Şey efendim.
Ne var? Bu da neydi böyle?
Efendim, bütün sistemler bozuldu. Üstün gezegen yok edici de ne yazık ki yok oldu.
Ben bu evrenin en korkulan sistemini yönetiyorum. Ama dünyalı maymunun teki bana hala meydan okuyor. Nasıl? Bunu nasıl yapıyor?
Ne? Hiçbir şey anlamadım. Elimden geleni yaptım. Kablolara baktım. Sistemi yükselttim. Uyduyu bile yörüngesine soktum. Neden hala çalışmıyor?
Kup! Kup! Hayatım!
Efendim anne, şu anda Bodrum'dayım.
Kablolu televizyon faturasını yatırdın mı?
Hemen dönerim. Faturayı yatırmam gerekiyor.
Buna inanamıyorum.
Bu kılıkta çıkmak istediğine emin misin? Dışarıda çok fazla yağmur var da.
Siz patlamış mısırları ve içecekleri hazırlayın yeter. Bir saniye sonra buradayım.
Baksana, madem çıktın biraz da mısır cipsi al.